Var. Tekirdağ Çorlu Gazetesi gelsin. Bu arada ben Bir Gün Gazetesi'ni aktarayım. Dün burada da sizin olduğunuz yerde Devrim Gazetesi'ni rica edeceğim arkadaşlar önce. Devrim geldi. Şimdi sizin de bir tweetiniz var. Onu da bu tarafa verebiliyor musunuz Güven? Bir bakın. Şimdi bir de dün Sencer Solakoğlu da şunu söyledi. O da bağ bozumuna gitmişti. Ben geçenlerde Elazığ'a gittim. Fırat Aral davet etti. Orada bağ bozumu gördüm. Gözünle gör dedi. Madem bu kadar önem veriyorsun tarıma. O da Sencer Bey de Kırklareli'ne gitmişti. Bakın hocam önce şunu okuyayım. Bir gün. Şarabın başkenti Kırklareli'nde Bağ Bozumu Festivali başladı. Ellerinde makaslarıyla bağlara giren bölge halkı, taş ocaklarının, enerji şirketlerinin, definecilerin kuşatması altında üzümleri toplamaya başladı. Bakın köylümüz. Trakya yavaş yavaş ölüyor. O da yine çevre kirliliği, su kirliliği, hava kirliliği gibi meseleler. Burada da sizin bir paylaşımınızı gördüm. Bugün Dünya Temiz Hava Günü. Eylül'ün kaçıydı hatırlamıyorum.
7'si.
Türkiye'de hava kirliliği çok önemli bir halk sağlığı sorunu. Araştırmamızda uzun dönem işte rakamları falan veriyorsunuz ve hava kirliliğine bağlı olarak yaşanan hastalıklar ve meydana gelen ölümler. Hocam çevre sağlığı.
Türkiye'de çevre büyük tehdit. Erken ölümlere yol açıyor. Öyle tahmin ediliyor ki Türkiye'de ölen her 10 kişiden ikisi çevresel tehditler nedeniyle hayatını erken kaybediyor. Bizim araştırmamızda bulduğumuz sonuç şu. Uzun dönem hava kirliliği nedeniyle yılda yaklaşık 45 bin kişi erken ölüyor İsmail. Bak, erken ölmek herhalde yakınlarımız aklımıza düştüğünde hiç